Aa Ceyda, geçsene. Hoş geldin.
Hoş bulduk da sen niye erken kapatıyorsun dükkanı?
Ya bir catering işi aldık. Yetiştirmek için deli gibi çalışıyoruz.
Sinan. Merhaba. Hindistan cevizi ve muskat bitmiş.
Depoda olması lazım. Ben de onu almaya gidecektim. Gelirken getireyim. Ya Ceyda kusura bakma, seninle de ilgilenemedik ama işimiz başımızdan aşkın.
Olur mu canım öyle şey? Madem bu kadar yoğunsunuz ben de yardım edeyim size.
Vallahi hayır demeyiz. O zaman ben işlerimi halledene kadar Pelin sana bir görev versin.
Hı hı.
Şimdiden kolay gelsin.
Evet, ne yapacağım? Doğranacak bir şeyler var mı? Ya ben çok iyi bıçak kullanırım. Çok da hızlıyımdır.
Yeni başlayanlara o tarz görevler vermiyoruz.
Siz ne tarz görevler veriyorsunuz peki?
Normalde komilik. Ama şanslısın. Bugün müşteri yok. Yoksa benim gibi kapris çekmek zorunda kalırdın.
O meselede ben haklıydım.
Tabii, sen haklısın. Ama müşterinin huysuzluğunu da çekmek bizim görevimiz. Geç de olsa öğrendim. Sayende.
Bana bak. Beni neyin içine çekmek istediğinin farkındayım. Ama ben bu oyuna asla gelmeyeceğim. Yani ne de olsa Sinan için buradayız değil mi?
Bence de Sinan'a yutturmaya çalıştığın iyi kadın imajını bozma şimdilik. İyi gidiyorsun.
Asıl iyi kadını oynayan sensin. Pelin'cim, bana ne yapmam gerektiğini söyler misin?
Sen şey yap, fırını temizle.
Fırını mı? Canım neyini temizleyeyim fırının? Çalışıyor ya.
O fırın değil. Şuradaki. Bugün çok işimiz vardı. Onu uzun zamandır kullanmıyoruz. Çok da yağlı. Temizlersen iyi olur yani. Yapabilir misin? Ha zor geliyorsa Sinan'a söyleyeyim.
Yaparım.
İyi. Tamam. Yoksa ben yapayım diyecektim. Madem bu kadar istiyorsun, iyice ovalarsın. Kolay gelsin. Ondan fazla fazla sık. Çok yağlı. Baksana nasıl can çekişiyor.
Kesin ilk defa temizlik yapıyor.
Lan onun şefin gözüne girmek için yapmayacağı şey yok. Bu sefer baltayı taşa vurdu.
Biraz da onun manikürleri bozulsun. <laughs> O zaman biz işimize dönelim değil mi?
Evet, zaten çok işimiz var.
Ya. Kolay gelsin.